Bana cehennemdir mi?
Pil yüzdesi, otuz beş altı saniye, sıfır
Yokluğun gönlüme yal.
Beraberliğimizin de yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
sıfır.
Birazdan akşamın gelen son mesajlarını değerlendireceğiz. Öncesinde e, akşamın son, daha doğrusu gecenin son gelen mesajlarını değerlendireceğiz. sıfır beş otuz üç yedi yüz seksen bir yetmiş beş yetmiş beş radyomuzun WhatsApp hattı, aynı zamanda bir Kadirhan rakamla bir yazıp yanına küçük harflerle Kadirhan yazdığınızda Instagram'dan da beni bulabilirsiniz. Rakam dememin amacı bazen bir yazıyorlar, Kadirhan Instagram'da seni bulamadık diye yazıyla yazan kralcılarımız var. O yüzden bir rakamla yazdığınızda beni bulabilirsiniz. Halil Korkmaz, taksici Halil Korkmaz şu anda Münih'ten bizleri dinlemekte. Diğer taraftan da seyir halindeyim Kadirhan diyor. Yolu açık olsun. Eksi beş diyor Münih'te hava sıcaklığı. İstanbul'da da o kadar soğuk bir hava var. Allah yardımcıları olsun. Dışarıda çalışmak durumunda olan kralcılarımızın, can dostlarımızın da yanında olalım. Onları ihmal etmeyelim. Bir kap yemek, sıcak bir ortam onlara sağlayalım. Kuşlara, kedilere, köpeklere, kısacası bütün can dostlarımıza sahip çıkalım bu zor kış şartlarında. Onları yalnız bırakmayalım. Evet, devam edelim. Ee, Bursa'da yalnız yaşayanlara gelsin Kadirhan demiş. İsmini belirtmemiş. WhatsApp kullanıcı adına bakalım. Kralcımızın ismi Ayhan Korkmaz. Ee, az evvel Instagram üzerinden de yazan kralcılarımız vardı. Hemen Instagram üzerinden de gelen mesajlarımızın şöyle birkaçını paylaşalım. Ee, Mehmet Berber'den gelen bir mesajımız var. Ee, daha doğrusu ismi, kullanıcı adı öyle ama e, ismi Muhammed'miş sevgili kralcımızın. Almanya'dan yazıyorum diyor. Ee, Kral F M, e, sizleri seviyorum, özellikle Melike'ye gelsin sıradaki şarkı demiş. Ee, Özcan Çakırkaya'dan bir mesajla devam edelim. Ee, şu anda seni dinliyorum diyor. Tüm sevdiklerime ve sevenlerime gelsin demiş. Yine Özlem, e, Bursa E tipi kapalı cezaevinde yatan kardeşim Gökhan Çakır'a Ferdi Tayfur'dan bir şarkı armağan edersen mutlu olurum Kadirhan diyor. Son bir mesajımızı daha paylaşalım. Volkan Taşçı e, Bartın'dan selam göndermiş. Bizden de ona selam olsun. Dediğim gibi birazdan artık akşamın gelen son mesajlarını değerlendireceğiz.
Kadirhan. İlaç gibi radyo.
Delice severdik, birden ayrıldık. Sebebi dil yarası, barışmamız imkansız. Saçının teline bir dokunabilsem, o günlere yeniden başlamamız imkansız. Gülüm inan imkansız.
Dokuz
Delice severdik, birden ayrıldı. Sebebi dil yarası, barışmamız imkansız. Saçının teline bir dokunabilsem, o günlere yeniden başlamamız imkansız. Çok uzaksın, dayanamam, yanmışım inan. Bir ömür görmesem de seni unutamam.
Dokuz mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. Hem oynardık hem gülerdik, şimdi el olduk. Dokuz mevsim beraberdik, birden ayrıldık. Hem ıslanır hem gülerdik, şimdi el olduk.
Olmuyor, olmuyor, sensiz hiç olmuyor. Denedim olmuyor. Giderim uzaklara tek başımayım. Geri dönülmüyor. Olmuyor, olmuyor, sensiz hiç olmuyor. Denedim olmuyor. Giderim uzaklara tek başımayım. Geri dönülmüyor.
Sonbaharı, yazı kışı, ilkbaharı, tüm mevsimleri özledim. Yağmurlar altında ıslanmayı özledim. Ama olmadı gülüm. İki kelime seni benden, beni de senden aldı götürdü. Şu an nerelerdeyim biliyor musun? Kuşların uçamadığı, denizlerin coşamadığı, yağmurların yağmadığı ve seni seviyorum diye söyleyecek birinin olmadığı bir yerdeyim. Olmuyor, olmuyor, sensiz hiç olmuyor. Denedim olmuyor. Giderim uzaklara tek başımayım. Geri dönüm yok.
Dokuz mevsim beraberdik, birden ayrıldık. Hem ıslanır hem gülerdik, şimdi el olduk. Dokuz mevsim beraberdik, birden ayrıldık.
Türkiye'nin değişmeyen bir numarası Kral F M. İlaç gibi radyo. Kadirhan.
Yedi dakika.